Beyler.
Ömer'im nerede kaldın ya? Panik olduk.
Ameliyat var damat. Saçlar fazla iyi. Yasmin'le geliyor şimdi.
Ah be hayatım. Vallahi bir günde kesip biçme ya. Bir günde birisinin hayatını kurtarma be hayat. Ya da kurtar be. Vallahi o kadar okudun.
Hayatımın anlamından mesaj geldi beyler. Kızlar hazırmış.
Oh. Evet. Ömer'im. Kapıyı sen mi çalmak istersin? Ben mi çalayım?
Ben de o iş. Hadi bismillah.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Ne?
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
O ne demek oğlum?
Hadi hadi.
Saçma.
Alırım öyle şey.
Geç oğlum.
Ben görmeyecek miyim kızı?
Hadi görmeyeceksin. Görmeyeceksin.
Bak göreceğim.
Hadi, Görmeyeceksin.
Şimdi değil.
Hazırlanamadım.
Tabii.
Ömer, neredesin ya? Gelemeyeceksin diye çok korktum. Seni bekliyorum.
Arkadaşlar ben sevgilimi göremeyecek miyim acaba ya?
Doruk'cum hayatım kaç kere söyledim. Uğursuzluk getirir.
Nasıl olmuşum?
Çok güzel olmuş fıstığım ya.
Oğlum saçmalamayın bırak. Oğlum evleniyoruz ya. Ne saçmalıyorsunuz siz? Bırak göreyim müstakbel karımı bırak.
Önce bir söz alayım.
Heh. Artık sana emanet. Onu üzmek yok tamam mı?
Ya o beni üzer mi? Üzmez beni o.
Gerçekten düşüp bayılabilirim şu an. Ben hayatımda bu kadar güzel bir şey görmedim.
Damadımız ağlayacak galiba mutluluktan.
Aman ya dalga geçmeyin benim Atakulum'la. Çocuk duygulanmış işte ne yapsın?
Gelin hanım, damat bey. Hadi inelim artık aşağı.
Hadi hadi.
Eminim. Kız gel yanıma.
Artık kaldık baş başa. Ya bunu atlatana kadar 30 sene evlenmek yok tamam mı?
Ya abi, 30 sene mi Ömer? Ben böyle nişanlı 30 sene yaşamayacağım herhalde değil mi?
Ya onu senin için demedim ki yavrum ben. Hani zaten bir de yeni nişanlandık, evleneceğiz. Tamam.
Ben sana söylemedim. Gerginsin yapma böyle. Seni kimseye vermeyeceğim. Sen benimle yaşanacaksın.